Elif Sinem. Anneciğim hadi gidiyoruz. Annem ya. Niye taktın bu gözlüğü?
Anne çok güzel duruyor.
Gözlerin ağrır, çıkar çabuk.
Hayır.
Elif gözlerin ağrır. Bak doktorluk oluruz sonra, çıkarır mısın şu gözlüğü?
Hayır.
Elif. Anneciğim bak bu gerçekten bunun camı sağlıklı değil. Gözlerini ağrıtır diyorum sana. Bak ya bücürün çıktığı yere bak. Elif getir dedim şu gözlüğü, çıkar çabuk. Elif getirir misin gözlüğü?
Ne oldu Zehra?
Ay gözüm ağrıyor.
Ya, ya bak sana dedim ya şu gözlüğü takma dedim.
Ne oldu?
Gözün ağrır dedim. Sabah beri bununla geziyor evde.
Ama ben...
Ya bir şey söyler misin?
Elif Sinem çıkar mısın şu marka gözlüğünü ya?
Çıkarsın. Elif.
Hayır, yukarıda benim dinlendirici gözlüğüm var.
Elif Sinem gözlerin çok mu ağrıyor?
Tamam hadi hastaneye gidiyoruz.
Evet, yukarı.
Yürü hastaneye gidiyoruz, hemen gözlük alalım sana.
Hayır, yukarıda benim dinlendirici gözlüğüm var.
Tamam dinlendirici gözlüğünü al gel. İşe yaramazsa oradan hastaneye geçeceğiz çabuk. Gel bakayım. Hah tamam oldu şimdi. Hadi yürü aşağı iniyoruz. A V M'ye gidiyoruz. Elif Sinem buradan iniyoruz anneciğim.
Gözlüğümü de alacağım.
Alma Elif. Elif dedim bak oyuncaklarını da ortaya dökmüş. Hayır onları almıyorsun Elif. Onlar sağlıklı değil dedim. Ya beni dinlemiyor ya. Elif niye dinlemiyorsun beni? Elif. Bak ya. Murat o gözlükleri vermiyor bana. Verir misin Elif?
Hayır, çünkü Furby'nin
Furby, Furby mörby bilmem ben Elif Sinem. O da ışıklı ışıklı gözünü iyice ağrıtacaksın. Bak gördün.
Hala gözüm ağrıyor.
Murat biz do- direkt doktora gidiyoruz. Gözüm ağrıyor diyor. Aç kapıyı. Aç anneciğim kapıyı hadi. Abi çıkamadık ya evden. Elif anneciğim direkt doktora gidiyoruz tamam mı?
Gözüm kaçtı.
Bücür'ü yakalarız biz. Sen geç bakayım arabaya, buraya gel. Eyvah Bücür de kaçtı, tam oldu. Al bulduk Bücür'ü, bulduk bulduk. Sen nereye kaçıyorsun? Sen de mi gideceksin doktora ya? Sen de mi gideceksin? Hadi eve sen.
Gel bunu da götürelim hadi.
Hadi eve eve hadi.
Gözüm ağrıyor.
Ağrır tabii ki Elif, bak dinlemiyorsun beni hala. Geç hadi. Bir kapıyı da açamadı şaşkın. Murat direkt hastaneye gidiyoruz tamam mı? Buradan doğru hastaneye gidiyoruz. Elif gözlüğü niye çıkardın? Elif. Bak ya gözüm ağrıyor diyor hem de gözlüğü takmıyor. Elif doktor sana büyük ihtimalle yine gözlük yazacak. Hem de bu sefer dereceli yazacak. Dinlendiricili değil. Ne demek hayır? Elif Sinemciğim lens takmak ister misin?
Zaten gözlerim mavi.
Anneciğim şeffaf lens ya gözlerin için. Murat kemerini taksana, ötüyor bak ne kadar tehlikeli. Çocuklar siz de takın kemerinize. Elif Sinem sesin çıkmıyor diye baktım. Telefona mı bakıyorsun sen? Hani gözün ağrıyordu senin?
Ya anne ya, zaten şarjı bitti, al.
Ver şu telefonu. Şarjını da bitirmiş telefonu. Şuraya koyalım da şarj olsun. Bak şarj oldu tamam. Bundan sonra telefonu almak yok, anlaşıldı mı? Ekrana bakman yasak. Gözlerini ağrıtan şey ekran zaten. Televizyona bakıyorsun, telefona bakıyorsun, tablete bakıyorsun. Hep bak Furby bile gözlerini kapatmış, görüyor musun? Dinlendiriyor.
Hayır, Furby'nin pili bitti o yüzden.
Onun pili bitti, telefonun şarjı bitti.
Bak çünkü ana şey.
<laughs> Elif Sinem hadi tak bakayım gözlüğünü.
Anne bugün ne oldu biliyor musun?
Furby'ye pil alacaktım. Belki şarjı biter diye. Küçük bir tane tornavida ihtiyacım vardı.
Hı hı.
Sonra gittim masaya baktım, bunu buldum. Dedim ki içimden keşke başka bir şey ekleseydim.
Gerçekten küçük bir tornavida mı diledin Elif?
Evet şu kadar demiştim. Aynı boyutu şu kadar dedim.
Sürpriz oldu sana. Hadi sen de Furby gibi gözlerini dinlendir bakalım. Hastaneye gidiyoruz, tamam mı? Doktora bütün şikayetlerini anlat. Ben de seni şikayet edeceğim doktora. Diyeceğim ki ekrana bakıyor diyeceğim. Düzenli uykusunu uyumuyor diyeceğim. Bak yine takıyor ve böyle dandik gözlükler takıyor diyeceğim. Elif bunlar sağlıklı değil. Bak ya. Hah, tak onu. Tak güzelce. Oh tamam. Bak montunla da aynı renkmiş gözlüğün.
Abi sana
Abisi de silecek. Abisini sildirecek gözlüğünü. Hadi gidelim artık. Bakar mısın Murat, hastaneye geldik ya. Hemen Elif Sinem ne yaptı? Gözlükleri arabaya bıraktı. Doktora söyleyeceğiz seni. Kaçışın yok. Hadi yürü. Hadi gidiyoruz, devam ediyoruz, yürü.
Anne biliyor musun ben Dubai'den küçük iPhone alacağım.
Eğer doktorun dediğini dinlersen, gözlüğünü gözlerini dinlendirecek şeyleri yaparsan, ekranı bırakırsan alacağım, söz.
Yes. Bir de arkadaşlar bir hani şey var ya, Apple'ın şöyle gözlüğü var böyle şey yapıyorsun.
Bir dakika ya. V R gözlüğü. Ya ben sana ekrandan <laughs> uzak dur diyorum. Sen gözüne ekran alıyorsun anneciğim.
Evet ondan alacağım.
Tamam ben vazgeçtim. Hiçbir şey almayacağım.
Ya
Hadi gidiyoruz bak, hadi doktor bizi bekliyor.
o küçük iPhone'u da çok tatlı bir kılıf alacağım.
Ay tamam hadi. Elif hazır mısın göz ölçümüne? Önce gözünü ölçecekler Elif'in. Evet, Elif Sinem göz ölçümüne geçti. Maviş maviş gözlerine bakıyorlar.
Sinem göz rengini değiştirelim mi Zehra? Yeşil yaptıralım.
Yok ya, gözlerin rengi çok güzel.
Hı.
Herkes çok seviyor. Allah'ım bakar mısın usluluğuna, tatlılığına, yerim ben seni. Gözlerini ölçeceğiz, oradan da doktora geçeceğiz.
Geçelim.
İşte bu kadar. Bakalım ne çıkmış.
Zehra, Elif kör. Körsün Elif sen.
Şöyle geliyorum.
Şu kaç?
Anneciğim bakayım.
Şu kaç?
Oo iyi, numaralar iyi anneciğim ya. Ama biraz yorgunluk var. Bak sıfır yirmi beş, sıfır yirmi beş. Bunlar işte biraz ekrandan. Bu kadarcık.
Evet, ekrandan.
Yine dinlendirici ya. Derecesi yükselmemiş.
Evet.
Aferin kızıma. Murat neredesiniz? Sizi arıyorum.
Göremiyorum dedi Elif de. Ben de bu arabayı aldım, göremiyorum.
Ne dedi? Elif Sinem? Şaka yapma.
Göremiyorum.
Şaka yapma.
Hadi drift at baba.
Drift mi atacak?
Ya direkt atmak için yerini güzel.
Aşk olsun, yaptıklarına bak şunların ya. Elif ona <laughs> gerek yok annem. Göz doktoruna geldik. Ya siz niye böyle yapıyorsunuz ya? Döndürsene böyle diyor. Neyse hadi gidelim, böyle götürelim bari. Ya göz doktoruna <laughs> gidiyoruz. Niye böyle yapıyorsunuz siz ya? Neyse. Neyse ablalar izin verdi. Bununla gidebilir dedi. Hadi bakalım.
Elif'te göz takside hiçbir şey yok.
Ne yaptın Elif? Ne dedi doktor?
Zehra kapkalın çerçeveli gözlük takacakmış ya.
Öyle mi Elif? Ciddi misin Murat?
Evet tamam.
Doğruyu söyle.
Yalan yapıyor, hiçbir şey Ama sadece
Yok muymuş hiçbir şey? Ne dedi Murat? Ekrana bakmasın dedi değil mi?
Ekrana bakmasın dedi. Hiçbir şey yok dedi. Masmavi gözleri çok güzelmiş kızımın dedi. Gözleri dedi. Çok sevdi Elif Sinem.
Gözlük yazmadı mı sana?
Hayır.
Murat peki o taktığı gözlüğe ne dedi? Onu da arabaya bırakmış.
O, onu kullanmayacak. Ha şey mi?
Şey Minecraft gözlüğüyle.
Minecraft. Onu takmasın dedi ya, zararlı olabilir.
Elif Sinem ben sana şey alacağım. Polarize gözlük alacağım, onu takacaksın tamam mı? Süslü bir şey. Aynı taktıklarım vardı ya evdeki onlardan. Onlar süslü değil diye takmıyorsun değil mi?
Hı hı.
Ah seni ah. Neyse hadi gidelim artık. Elif Sinem'e gözlük almaya gidiyoruz şimdi.
Evet.
Egemen'e de gözlük alınacak. Lens mi alacaksın?
şekerli ekmek
Şekerciye gidiyoruz.
Murat ne şekercisi? Buradan da diş hastanesinin yolunu mu tutacağız ya? Elif. Hayır olmaz Murat. Doğru eczaneye, gözlükçüye, oradan oraya hadi. Doğru eczaneye, oradan optiğe. Tamam mı?
Hayır, bir şekerciye gidiyoruz.
Şekerci mekerci yok Murat.
Şekerciye koş Elif.
Bak ya bak şekerciye geldi. Şekerci buldu hastanede. Burası ne böyle? Murat burası çok... Hayır olmaz. Buradan dişçiye gitmek istemiyorum. Elif dişlerin çürür Elif. Kesinlikle olmaz. Oyuncak alabilirsin. Bir tane şuradan oyuncak alsın gidelim ama şeker falan kesinlikle olmaz.
Tamam.
Murat hastaneye niye böyle bir şey yapmışlar? Ya gerçekten anlam veremedim.
Bilmiyorum ki neden yapmışlar.
Bunların hastanede ne işi var? Şunlara bak. Elif ha o bebeği al da gidelim hadi.
Elif bak gel gel. Böyle atayım bak bak şimdi at.
Ha tamam bak böyle basket atma oyuncağı al, olur mu?
Aa bak basket attım.
Elif ben diş hastanesine gitmek istemiyorum. Ben gezeceğim tozacağım. Ben alışverişe çıkmıştım. Benim hastanede ne işim var? Elif sen ben alışverişe çıkmıştım. Hastanede ne işim var?
Oo, gol atanı.
Tamam gol atan al, ikna oldu tamam.
Bir de şey
Onu, altında şeker falan yok değil mi? Aç bakayım.
var.
Bakayım. Aa bunun altı da şekerli, için o şeker koymuşlar.
Oh no!
Söyle anneciğim. Murat niye çocuğun önü sıra tuttun, şekerli oyuncak aldın? Ben al dedim ama şeker olduğunu bilmiyordum.
Tatlı alacağız şimdi, tatlı yiyeceğiz. Şimdi tatlı yiyeceğiz.
Ha bir tane de tatlı mı yiyeceksiniz?
Evet, tüm şekerli.
Şuna bak. Size inanamıyorum Elif ya. Gidelim mi artık buradan?
Ben şeker
Ah tamam ev yemeği yiyecekmiş, iyi bari. Neyse hadi restorana gidiyoruz.
pilav alalım.
Buradan gidiyoruz hadi. Gel tut elinden Elif Sinem'i.
Hadi Elif yürü, yürü gidelim.
Şeker falan yok. Hadi gidiyoruz yürü. Oyuncak da yok, şeker de yok. Evet Elif geldik A V M'ye. Şimdi adam akıllı güneş gözlüğü alacağım sana, tamam mı?
Güneş gözlüğü.
Evet. Güneş gözlüğü. Hani süs gözlükleri takıyorsun ya, onları, tok onları takman yasak.
Of ya.
Of ya diyor ya. Almıyorum o zaman, tamam. Hadi girelim A V M'ye artık, yeter bu kadar. Hastaneydi, şeydi, maceraydı. Gidelim mi? Hadi şu tarafa doğru gidiyoruz. Ne oluyor? Nereye geldik biz yine?
Anne cadıların diyarına geldik.
Elif nasıl getirdin sen bizi buraya?
Getirdim işte.
Ay, Elif Sinem arkanda ıssız ormanlar var. Ne cadısı ne diyarı burası?
Anne burası cadı diyarı. Ve ben size bir oyun yapacağım.
Ya, ya Elif niye beni buralara getiriyorsun kızım? Buralar nereye ya?
Murat ne oluyor, iyi misin?
Anne bak eve.
Ya iyi değilim, nefesim daralıyor ya.
Anne arkana bak.
Burası ne böyle? Oo Murat burada bir ev var kocaman.
Elif Sinem nerede?
Nereden? Yanındaydı ya biraz önce.
Yok ya, bir anda kayboldu gitti ya, böyle ışınlandı gibi oldu ya.
Ya olmaz böyle bir şey, bizi buraya getirip de nereye gidiyor Murat? Yürü yürü.
Elif! Elif!
Murat şuralara falan mı saklandı?
Bilmiyorum ya.
Elif.
Elif!
Murat gel gel şu tarafa gidelim. O kesin oralara ışınlandı bu sefer de, gel.
Gel gel birlikte gideceğiz, bakacağız, bulacağız.
Ya bu kızdan çektiğim ne ya? Devamlı ya kayboluyor ya ışınlanıyor ya.
Şuradan gidelim hadi. Şuraya baksana, şu tarafa, aşağı taraflara bak bakayım neredeymiş bu kız. Elif. Aa, burada bir ev var Murat, içine bakalım mı?
Hadi gel soralım bir evi ya. Kim varmış?
Burası çok gizemli, bakar mısın Murat? Eyvah eyvah, Elif Sinem bizi buraya getirdi. Kendisi kayboldu ya.
Evet.
Şaşkın mıdır nedir? Şurada küçük bir ev var, içine bak bakayım Murat. Burada da bir ev var. Burada da var kocaman. Görebiliyor musun bir şey? Yok mu?
Zehra, Zehra burada bir yerler var.
Ee nerede?
Zehra, Zehra suyun içinde çalışanları görüyor musun?
Bakayım.
Bak bak pencereden gördün mü aşağıda?
Murat onlar cadılar işte. Yürü oraya gidiyoruz Elif Sinem kesin orada, yürü.
Hadi. Hadi yürü.
Nerede bu Elif Murat, bulmamız lazım.
Bilmiyorum. Elif! Elif!
Nereye gitti bu kız ya?
Zehra.
Murat burada nehirler var, akan sular var, lütfen.
Ya burada cadılar balık.
Bunların içine düşmesin sakın.
Balık var içinde balık.
Gel gel hadi gidiyoruz, yürü Elif Sinem'in. Ha şu merdivenlerden ineceğiz galiba. Yürü Elif Sinem bu tarafta bir yerde.
Elif.
Elif bak bakayım. Elif. Burada da yok.
Zehra cadıların kapları kaçaklarına baksana bunlar.
Aa şunlara bak, mutfak eşyalarını buraya asmış.
Evet.
Murat şu terliği görüyor musun?
Evet, aha büyüleri bunlar da cadıların bak.
Bunlar ne?
Evet büyü büyü.
Gerçekten mi?
Evet.
İlk önce cadı kaza... Bir dakika Murat, burada odalar var. Koş. O odalara bakacağız. Renkli renkli odalar var. Buradan mı çıkıyoruz? Elif. Murat kırmızı kapıya bak.
Elif.
Sarı kapı da yok mu?
Yok buralarda.
Bunun kulpu yok, bu kilitli. Kırmızı kapı. Burası da açılmıyor.
Açılmıyor buralar ya.
Yeşil kapı, diğer kapıya bak.
İşte ne yapacağız?
Yok yok, hiçbir yerde yok Murat. Yürü yürü cadılar. Nerede gördün sen cadıları, bana göstersene.
Bak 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 orada çalışıyor. Sularda bir şey yapıyor. Gördün mü cadıları?
Aa, orada bir şeyler var Elif, oralarda kesin.
Evet.
Hadi yürü gidiyoruz.
Hadi hemen gidelim.
Hı, hiçbir yerde yok Murat, yürü gel gel.
Elif! Elif! Elif yok ya.
Gel yürü, buralarda küçük küçük havuzlar var, içinde balıklar var.
Ya bunlar herhalde besleniyor bunlar.
Cadılar bunlarla mı besleniyor?
Evet.
Hadi yürü Murat, gidiyoruz.
Ya bak sen bana bırak, ben cadılarla konuşacağım. Elif'in yerini öğrenmeye çalışacağım, tamam mı?
Gel ya, bulacağız birlikte.
Tamam hadi yürü koş sen hadi.
Şuradan aşağı ineceğiz, yürü.
Evet.
Murat burası çok gizemli. Burada da kapılar var rengarenk.
Evet.
Nereye gitti bu kız ya?
Bilmiyorum valla.
Çok kızacağım onu bulunca. Aman Allah'ım, avizeye falan bak, burası çok eski.
Zehra buraya gelince dilek tutmuş bak cadıların büyü yapmışlar böyle dilek cadıları.
İnanmıyorum. Acaba ne? Neden böyle bir şey yapıyorlar ki?
İşte cadılar, cadılardan dilek tutuyorlar herhalde, büyü yapıyor bak.
Cadının kazanını bulalım bence. Orada orada kocaman gördün mü? Ne oldu?
Zehra burada bir şeyler var, ben çok korkuyorum.
Ne oldu Murat?
Sen önden git, sen önden git.
Murat ne yapıyorsun?
Sen önden git.
Bu ne?
Gördün mü?
Bunlardan mı korktun?
Evet.
Ay Murat gerçekten de korkunç görünüyor.
Merhaba cadı teyze. Burada şey yapıyor herhalde kazan.
Murat arkanda bir şey var. Şaka yaptı.
Bu ne böyle? Çok korktum.
<laughs> Korktun mu?
Evet, çok korktum. Herhalde burada büyü yapılıyor böyle kaynatılıyor kaynatılıyor.
Evet, cadının kazanı bu.
Evet.
Bu da baksana otlar falan kullanıyorlar, görüyor musun?
Evet evet.
Murat şu cadı çok kötü görünüyor. Gözünde ışık var galiba bunu. Yemek yedikten sonra acaba karanlık basınca gözleri yanar mı? Saçları da lüle lüle çok güzelmiş. Şöyle gidelim. Murat bak bak buraya çaydanlık falan asmış. Ay!
Neydi?
Murat koş, cezalandırılmış bir cadı var burada.
Evet evet kaynıyor kazanda.
Sen cezalı mısın?
Sen cezalı mısın cadı?
Dur sallama beni.
Sallanan cadı var orada, gördün mü?
Aa, orada orada salıncakta sallanıyor. Elif kesin buralarda bir yerde.
Evet.
Bunlar ne yapıyor? Bak devasa bir kazan var burada, görüyor musun Murat?
Bilmiyorum. Evet.
Bir de böyle bir şey var. Bir de böyle bir şey var. Bunlar ne?
Bunlar ne bilmiyoruz ya ya.
Eyvah, Elif nereye gidebilir Murat?
Cadılara bak çalışıyor. Cadı kardeş merhaba.
Bunlar ne yapıyor?
Ya bu çok korkunçmuş yalnız ya.
Şuna bak, bu cadıların dedesi galiba. Bak orada anneannesi falan var ya da.
Ya şuna keyfe bak, sallanıyor öyle ya.
Aa, şu cadıya bakar mısın?
Evet.
Ay Murat, o ne yapıyor orada?
Bu da sallanıyor öyle, baksana şuna ya. Allah Allah.
Ay en keyif yapan da o. Elif'i bulmamız lazım.
Evet ya.
Elif nerede Murat? Elif nerede?
Bu şu cadıya baksana.
Murat arkana bak.
Ha, ya o nereden çıktı öyle ya?
Bilmiyorum. Ah, buradan da çıkıyor. Buradan da çıktı, gördün mü?
Ya Zehra ben çok korktum buradan ya.
Korkma korkma, sakin ol, Elif'i bulacağız.
Ben cadılarla bir konuşma yapayım mı?
Ne konuşması yapacağız? Elif'i soracağız.
Bu cadı kardeş nasılsın?
Çıksın da soralım. Çık çık. Elif Sinem nerede? Söylemeden girdi içeri ya.
Ya bir, bir bakar mısın cadı ablacığım? Cadı abla, cadı kardeş.
Ne diyorsun cadı kardeş mardeş Murat?
Ya evet.
Çık çık çık. Ha işte burada. Elif nerede? Bu tarafa gitti.
Nereye gitmiş, nereye gitmiş?
Bu tarafa gitti diyor, geri saklanıyor. Doğru düzgün anlatmıyor da şunu.
Ya şuna söyle, o keyif yapıyor öyle ya.
Ya o git, o ne olmuş ona? Yürü gidelim hadi.
Zehra orada bir tane daha var ya.
Orada bir şeyler daha var.
Buralar neyi böyle ya?
Ay burada köprü var. Karşı tarafa mı geçti Elif yoksa? Murat karşı tarafa mı bakacağız?
Bilmiyorum, gel.
Burada da var baksana, çalışan cadılar var burada. Erkek. Aa Egemen orada, Egemen'e soralım, koş.
Hadi koş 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 koş.
Gel.
Cadı Elif Sinem'i çalıştırıyor Zehra, Elif Sinem buldu.
Elif burada mıymış?
Elif Sinem'i çalıştırıyor zorla bu cadı.
Elif sen ne yapıyorsun anneciğim burada?
Elif Sinem'i çalıştırıyor cadı ya. Yazık ya.
Seni esir mi oldu?
Seni esir mi aldı kızım?
Elif'e büyü yapmış Murat. Elif bizi duymuyor.
Evet. Ne yapacağım ben şimdi? Kızım benim Murat.
Elif, annem bırak, annem o çevirsin, bırak.
Kızım. Kızım bırak hadi.
Anneciğim bıraksana, o çevirsin.
Elif Sinem bizi duymuyor duymuyor.
Allah Allah, ne yapacağız şimdi ya? Bir, bir şey bulacağız, bu büyüyü çözmemiz lazım.
Ne yapalım?
Murat, Elif'in büyüsünü çözmemiz için burada bir şeyler var. Bak cadının kaşığı var, içi boş. Şöyle bir şey var. Bunlar sihirli değnek mi? Bunlar ne? Burada bir şeyler ama bunların hiçbiri çıkmıyor yerinden.
Yok şu an çok sıkışmış.
Bir işe yaramıyor ki. Yürü yürü. Elif'i uyandırmamız lazım.
Ne yapacağız?
Buldum. Bak şimdi nasıl uyanacak. Bir, iki, üç.
Anne duramıyorum.
Elif bırak anneciğim elini.
Anne bırakamıyorum.
Elif elini bırakınca kurtulursun. Ellerini açman gerekiyor.
Bırakamıyorum işte.
Bırak hadi.
Dur, kurtardım.
İşte bu, kurtuldun.
Kızımın öyle öyle kaldı Zehra, ne yapacağız?
Sen Elif ne yapıyorsun annem sen burada ya?
Yapıştırıcı sürmüştü elime.
Bak ya.
Ya görüyor musun? Kızımı çalıştırmışlar. Bu da kaçak işçi çalıştırıyor. Sigorta da yaptılar mı kızım sana?
Yaptılar.
Yapmışlar yapmazlar.
Günlük bir milyona.
Aha günü bir milyon sigorta yapmışlar. Hadi gidelim.
Yürü yürü gidiyoruz hadi. Şaşkın mısınız nesiniz ya?
Bu ne? Bu da gezgin bizim gibi.
O da gezgin değil mi? O da gezgin baksana. Burada ne işin var? Yolunu mu kaybettin?
Merhaba abla, nasılsın?
Murat. Murat dikkatli bak yüzüne.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Yüzüne bak şunun.
Evet.
Bunun yüzünün estetiğe ihtiyacı var.
Ya bu, bu burun burun burnu da çok güzel bir Zehra.
Murat karıştırma.
İğrenç abi Zehra şunu ya. İğrenç abi. Ya.
Elif dondu yine.
Hipnoz oldu görüyor musun?
Bunlar da çalışıyor, görmüyor musun?
Murat Elif, Elif.
Elif, Elif.
Elif. Al şunu da çek çıkar oradan.
Kız gel de gidelim Elif'ciğim.
Elif şunun takılarına bak. Takılarını gördün mü? Renkli renkli boncuklu. Allah'ım şunların bakışına bak. Bunlar ne böyle ya?
Elif dondu dondu. Şu Elif'i kurtaralım. Bir büyü yap sen şu Elif'e ya.
Şu tarafta büyük kazanı var. Oraya gidiyoruz. Hadi gel.
Ha büyük kazana gidiyoruz. Gel Elif.
Elif Sinem'i oraya götür.
Evet.
Büyük kazanına doğru gidiyoruz.
Evet.
Murat şu teyzeye soracağız gel. Bak o yerini gösterdi.
Teyze.
Doğru söyledi. Bu da kesin biliyordur Elif'i nasıl düzelteceğimizi.
Teyze.
Orada yatıyor çıkmıyor ya.
Teyze Elif Sinem'e büyü yapmışlar. Bir söylesene nasıl yap? Geliyor geliyor.
Geliyor geliyor. Ya söylesene bir şey. Ya bunlar niye yatıp yatıp kalkıyor böyle anlamadım ki ben.
Bilmiyorum ya. Burak.
Cadı teyze.
Cadı teyze.
Aa, bir şey söyle de düzelteyim ya. Ya kalkmıyor da Murat yerinden bu.
Dur dur şimdi konuşacak. Konuştuk. Teyze.
Kazana doğru git evladım.
Bak kazana doğru git sen gel teyze konuş geliyor.
Tamam yürü yürü. Egemen Elif Sinem'i götürsene hadi. Hadi yürü gidiyoruz. Kazanı buldun mu Murat?
Evet evet burada da musluğu da var bak.
Tamam. E içinden bir şey gelmiyor. Nasıl düzelteceğiz?
Bu boşmuş bunu şey iyi ikisini falan atlamışlar.
Bence Elif Sinem numara yapıyor gibime geliyor. Elif. Elif numara yapıyorsun artık uzatma hadi gel. Seni burada bırakır giderim yoksa cadılarla yaşarsın. Murat. Murat gel. Elif Sinem burada bırakıp gidiyoruz. O bize numara yapıyor çünkü ben fark ettim bak. Hiçbir şey yok bunun.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim biz, o burada kalsın hadi.
Hadi gidelim.
Anne tamam tamam şaka yaptım, geliyorum.